Evet çocuklar. Afiyet olsun. Gel. Gel. <coughs> Ver. Şşt, kavga yok. Burada bir sürü mama var her yerde be. Eşşoğlu eşekler. Hadi geçelim. Sen ne yapıyorsun bir ona bir buna? Onları yedirmiyorsun. Sıpa. Gel yavrum. Kurt gel. Miau. Sana mama bıraktım oraya. Evet. Mama bıraktım ben sana. Hadi. Gel. Pis, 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 pis. Gel. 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 Şşt, sen oradan ye. Kalk, kalk, kalk. Sıpa seni. Oraya. Oraya. Eşşoğlu eşek. Bak orada mama var. Orada mama. Sıpa seni. Eşek sıpası. Rahat bırak kediyi. Çabuk ye sen de. Hadi gel gel. Ben buradayım. Lan sıpa seni. Dostlarım sizleri seviyorum. Sevgiler saygılar asmalık. Meo, sana attım içeriye. Ne? Meo. Evet.